Diyarbakırlı gençler sanat kurslarıyla yazı dolu dolu geçiriyor. DiyarbakırBüyükşehir Belediyesi,“Yaza İnat Başlıyor Sanat” sloganıyla başlattığı ve 16 dalda eğitimlerin verildiği yaz sanat kurslarında 1234 öğrenci yararlanıyor. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı, gençlere yönelik görsel, fonetik ve ritmik sanat dallarının da aralarında bulunduğu 16 branşta açtığı ücretsiz yaz dönemi sanat kurslarından eğitimler devam ediyor.
2 sene önce resim kursuna kaydolmuştum.
Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'ndeki derslik ve atölyelerde alanında uzman eğitmenler tarafından bağlama, kabak kemane, ses eğitimi, gitar, çello, halk oyunları, keman, yan flüt, resim, klarnet, erbane, fotoğrafçılık, piyano, klasik kemençe, resim ve ney eğitimi veriliyor.
Oradan hedefimden resim için çalışmaya başladım. 2 sene üniversitede okurken resimde biraz köreldim. Ben de tekrar bir kurs arayışına çıktım. Benim hocam sağ olsun, 2 sene önceki hocam burayı tavsiye etti bana. Burada ortam olsun, modeller olsun, model çizebiliyoruz burada.
Buradaki güzel imkanlardan yararlanıyorum.
Bu imkanlardan yararlanarak elimi tekrar açmayı şey yaptım, istedim.
Yaz sanat kurslarından yararlanan gençlerden Kadir Ezen, üniversitede eğitimi nedeniyle ara verdiği resim kursuna öğretmenin tavsiyesi üzerine Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı kursa kaydolduğunu söyledi.
Hobi olarak yapıyorum. Hoca iyi anlatıyor falan. Ben bir haftadır geliyorum. Modelde bayağı ilerleme kaydettim. İmgesel falan, o kompozisyonu falan tekrar hatırladım.
Kurstaki imkanlardan yararlanarak kendini geliştirdiğini belirten Ezen, şöyle konuştu.
Hem teorik hem pratik çalışmalar yapabiliyoruz.
"Buradaki güzel imkanlardan yararlanıyorum. Hobi olarak çizim yapıyorum. Hocalarımız da dersleri iyi anlatıyorlar. Yaklaşık bir haftadır kursa geliyorum ve model çiziminde baya ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum. Burada hem teorik bilgi alıyor hem de pratik çalışmalar yapabiliyoruz. Buradaki imkanları evde sağlayamazdım." Kursiyerlerden Mısara Aydın, hobi olarak başladığı resim çizimini mesleğe dönüştürmek istediğini ifade etti. Aydın, şunları dile getirdi. "Liseden yeni mezun oldum ve resim yapmaya hobi olarak başladım. Ama resim yapmayı meslek olarak yapabileceğimi düşündüğüm için bu kursa kaydoldum.
Resime bir 3 sene falandır başlamışım. Hobi olarak başlamışım başlarda.
Kurslar ücretsiz olduğu için maddi olarak beni zorlamıyor, bu yüzden buraya severek geliyorum.
Yine üzerine gittim. Hani istediğim bir şeydi. Gelecekte niye istediğim bir şey, yapabildiğim bir şey meslek olarak edinmeyeyim. Kursa başladım geçen sene.
Kursa sabah 10'da geliyor ve akşama kadar çizim temposunun içerisindeyim.
Böyle bir yer vardı. Mekan olarak iyiydi. Maddiyat olarak hani benden istenilen bir şey yoktu.
Hocalarımız birçok konuda bize yardımcı oluyorlar.
Sabah geliyorum, saat 10'da başlıyorum. Akşama kadar bir çizim temposunun içerisindeyim.
Ayrıca modele ihtiyaç duyduğumuzda zorlanmadan model bulabiliyoruz.
Yanlış gittiğim bir bölüm olursa, yer olursa hocalar yardımıyla o hatayı düzeltiyorum.
Buradaki imkanları evde sağlayamazdım.
En azından sınava sağlam bir şekilde gidebiliyorum.
Bu kursun bana çok katkısı olduğunu düşünüyorum.
Böyle bir yere geldim. Hocalar yardımcı oluyor. Ekstra bir modelim var.
Kursiyerlerden Pelin Bıçakçı ise şarkı söylemeyi çok sevdiğini ve gitar çalmayı öğrenmek istediği anlatarak şunları kaydetti.
Modele ihtiyacım vardı. Çünkü ben evde bu imkanı sağlayamıyorum.
"Yaklaşık 4 ay önce gitar kursuna başladım. Şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Yani yaklaşık olarak 3-4 aydır geliyorum.
Gitara karşı da ekstra bir hevesim vardı ve gelip buradaki kursa kaydoldum.
Şarkı söylemeyi seviyorum. Gitara karşı hevesim var, öyle söyleyeyim. Seviyorum.
Burada çok güzel eğitimler veriliyor, hocalarımızdan da çok memnunuz.
Yani buradaki ortamı çok seviyorum. Çok farklı, güzel bir ortam. Burada çok güzel eğitim veriliyor.
Sıfırdan gitar çalmayı öğreniyorum ve bu kursun bana çok katkısı olduğunu düşünüyorum."
Hocadan çok memnunum. Yani baştan Sıfırdan öğreniyorum şu an gitarı.
Daha önce özel kursa da gitmiştim ama burası daha iyi benim için.
Yani bana çok fazla katkısı olduğunu düşünüyorum.
Mesleğe hazırlanmak için geldiğimiz bir kurs.
Özel kursa da gitmişliğim var ama burası daha başka benim için.
Konservatuara hazırlanan kursiyerlerden Zilan Kızılkan, istediği mesleği yapmak için belediyenin açtığı ücretsiz kurslardan faydalandığını belirtti. "Burada gerçekten istediğim mesleği yapmak için konservatuvara hazırlanıyorum," diyen Kızılkan, şunları aktardı. "Bu sadece enstrüman çalmak için geldiğimiz bir ders değil, birebir mesleğe hazırlanmak için geldiğimiz bir kurs. Çalışmalarımız da gayet güzel devam ediyor. Kendimin de arkadaşlarımın da başarılı olacağına inanıyorum. Sınavlarımız işitmeye dayalı olduğu için burada genelde ses çalışıyoruz. Ritim, ezgi ve şarkılar söylüyoruz ya da enstrüman çalıyoruz. Bize yetenek sınavında sorulacak ne varsa burada onlara çalışıyoruz. Özel kurslarda fiyatlar çok yüksek, belediyenin bu konuda yaptığı çalışma bizim için çok güzel."
2 sene önce resim kursuna kaydolmuştum. Oradan hedefim için çalışmaya başladım. 2 sene üniversitede okurken resimde biraz köreldim. Ben de tekrar bir kurs arayışına çıktım. Benim hocam sağ olsun, 2 sene önceki hocam burayı tavsiye etti bana. Burada ortam olsun, modeller olsun, model çizebiliyoruz burada. Bu imkanlardan yararlanarak elimi tekrar açmaya şey yaptım, istedim. Hobi olarak yapıyorum. Hoca iyi anlatıyor falan. Ben bir haftadır geliyorum. Modelde bayağı ilerleme kaydettim. İmgesel falan, o kompozisyonu falan tekrar hatırladım. Hem teorik hem pratik çalışmalar yapabiliyoruz.
Resime bir 3 sene falandır başlamışım. Hobi olarak başlamışım başlarda. Böyle üzerine gittim. Hani istediğim bir şeydi. Gelecekte niye istediğim bir şey, yapabildiğim bir şeyi meslek olarak edinmeyeyim.
Kursa başladım geçen sene. Böyle bir yer vardı. Mekan olarak iyiydi. Maddiyat olarak hani benden istenilen bir şey yoktu. Sabah geliyorum, saat 10'da başlıyorum. Akşama kadar bir çizim temposunun içerisindeyim. Yanlış gittiğim bir bölüm olursa, yer olursa hocalar yardımıyla o hatayı düzeltiyorum. En azından sınava sağlam bir şekilde gidebiliyorum. Böyle bir yere geldim. Hocalar yardımcı oluyor. Ekstra bir modelim var. Modele ihtiyacım vardı. Çünkü ben evde bu imkanı sağlayamıyorum.
Yani yaklaşık olarak 3-4 aydır geliyorum. Şarkı söylemeyi seviyorum. Gitara karşı hevesim var, öyle söyleyeyim. Seviyorum. Yani buradaki ortamı çok seviyorum. Çok farklı, güzel bir ortam. Burada çok güzel eğitim veriliyor. Hocadan çok memnunum. Yani baştan sıfırdan öğreniyorum şu an gitarı. Yani bana çok fazla katkısı olduğunu düşünüyorum. Özel kursa da gitmişliğim var ama burası daha başka benim için.
Burada gerçekten istediğim mesleği yapmak için konservatuvara hazırlanıyorum. Yaklaşık 3,5 aydır da burada hocalarımızla, arkadaşlarımızla eğitim görüyoruz. Yani bu daha çok sadece bir hani enstrüman zevki geldiğimiz bir ders değildi. Birebir bir mesleğe hazırlanmak için bulunduğumuz bir kurs, bir üniversiteye hazırlık kursu. O şekilde çalışmalarımız da gayet güzel sürüyor. Kendimin de arkadaşlarımın da başarılı olacağına inanıyorum hocalarımız ve kurumumuz sayesinde. Sınavlar işitmeye dayalı olduğu için genelde ses çalışıyoruz. Duyuma dayalı sesler. Ritim, ezgi, ayrıca işte şarkı söylüyoruz ya da enstrüman çaldığımız da oluyor ama tabii sınava dayalı yine. Yine hani sınavda bize yetenek sınavında sorulacak ne varsa onlara dayalı. Ki özellerde, kişisel gidilen kurslarda fiyatlar da gayet yüksek. Yani belediyenin bu konuda yaptığı ciddi anlamda güzel bir durum bu.
2, 3, 4. Do, 2, Do, 4. Do, 2, Do, 4. Do, 2, Do, 4.